Sabah oldu uyansana, sabah oldu uyansana, benim sevdiğim, saate hiç bakmadın mı? Uyan dedim uyanmadın, saate hiç bakmadın mı? Geç kalıyorsun bir tanem, geç kalıyorsun bir tanem. Hep ben seni uyandırdım, niye uyanmadın?
Araya kaynar.
Sevdiğim uyan, bir tanem uyan, uyan sevdiğim. Bir zaman ben seni sevdim, şimdi niye sevmedin sen beni, sen beni, sen beni, sen beni. Sakın küsme sen bana, sakın küsme sen bana. Aklımı da başımda almasan oy, almasan oy, almasan oy.
Master öyle. Otur master.
Aldım sazımın elime, çalan ben senin için. Dertli dertli çalayım sevdiğim oy, bir tanem oy. Adını söyle bana, adını söyle bana. Sazımı alam elime, dertli dertli ben çalayım, dertli dertli ben çalayım.
Şey de master.
Gel otur benim yanıma. Kız naz yapıyorsun bana, sakın bana naz etme kız. Naz ediyorsun bana, sakın bana naz etme. Adını ne söyle dedim. Adını söyle kız, niye adını söylemiyorsun? Ben seviyorum diye adını niye söylemiyorsun? Adını söyle bana, kime naz ediyorsun?
Hadi dur hadi.
Kime naz ediyorsun? Benim bir tanem çileli kız.
Şey de yapalım. Hüseyin, Hüseyin, Dinamik Hüseyin.